O G dövmesi altın, bak bunlar da var. Oha oha. O G pençesi de mi var?
Anasının
O biz değildik değil mi ya? Pençeyi takmadım. Gölge Oda iki yüz dört BloodRapper video son dört kişilik. Oğlum ben öyle bir odada değilim lan. Gerçek BloodRappeR geliyor kardeşim. Bak şimdi nasıl trolleyeceğim seni eğer odayı bulursam. Mete. Ne yapıyorsun lan? Hani inanmıyordun? Dur dur. Bak bak sesim çıkıyor. Size bir şey söyleyeyim mi? Canlar çok sıkılacak ya. Evet, o büyük günlerden diğer bir günü daha geldi. Haftalar, günler, günler sonra haftada bir tane mi iki tane mi ayda iki tane mi dediğimiz o orijinal süpersonik pençe dolu bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, dünyanın en iyi envanteriyle karşınızdayım. Arkadaşlar ben bir duyuru yapmıştım ya hesaplarınızı atın falan diye. Ara sıra baktıklarım oldu Discord'dan falan filan. Oğlum videoya hoş geldiniz lan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Sabahın köründe çağırdın söyle.
on bin like dedik, yirmi bin like attınız lan son Wolfteam videosuna. Bu Wolfteam videosuna da on beş bin like istiyorum abi. Dünyanın en iyi envanterinin bulunduğu son bu Wolfteam videosuna on beş bin like'ın üstü gelirse diğer Wolfteam videosu da geliyor. Hadi bakalım eyvallah. Haftada bir tane atacağım lan. Yani bu kadar madem beğendiniz, sevdiniz atacağım. Şimdi bir hesap bulduk arkadaşlar. Ayır üç saniyeni ayır, aşağıdan beğen, tamam mı? P U B G'cisindir, Wolf Team'cisindir, oncusundur, buncusundur hiç fark etmez. Beğenmezsen ayıp edersin kardeşim. Bedel ödeyip emek veriyoruz lan burada. Senin için yapıyoruz bunu. Wolfteam, Wolfteam dedin, al sana Wolfteam. Şimdi Sinsizer diye bir kardeşimiz, dostumuz, yankimiz, yaşı büyükse abimiz dedi böyle bir hesap var bizde. Sağ olsun Instagram'dan yazdı, Discord'dan yazdı, YouTube'dan yazdı, Facebook'tan yazdı, Twitter'dan yazdı. Sevilen, sevdiğimiz bir yankimizmiş. Bu hesap taklacı arkadaşlar. Çünkü bu hesabın bana yazan kişinin profil resminde bile takla var. Takla onunla birlikte yaşıyor gibi bir şey. Kurt taklası. Hesap bayağı iyiymiş. Ben de sizlerle birlikte bir inceleyeceğim şu an. Fantastik şeyler var dedi. Reis ben oyunu bırakıyorum falan filan dedi. Kardeşim bırakma ya. Ya da bırak sen bilirsin. Şimdi hesaba bir girdim. Hesap fişek. Sizlerle beraber ilk defa bakmıyorsam en adi şerefsizim. Dedim ki ufak tefek bir envantere seslerini at. Bir bakayım sonrasında değerlendiririz dedim. Abi M dört A bir Alsancak falan süresiz, lav bombası süresiz, M beş yüz bilmem ne böyle, M dört A bir süresizler, üç yüz gün Zaytsev Pro'lar, Ahmetler, Mehmetler, uçanlar, kaçanlar, karambitler. İkinci seçeneklerde de böyle, bıçak tarafında da böyle, inanılmaz. Neyse abi ben girip birazdan şey yapacağım da size bombayı gösteriyorum. Beyler bu ne am ya? üç yüz altmış beş gün, üç yüz yirmi dört güne düşmüş. üç yüz altmış beş gün O G dönmesi Pro var lan. Nasıl çıkardınız bunu? Bu şimdi oyunun en iyi hesabım abi. Bana bir söyler misiniz? Yorumlarda bir yazın abi. Bende daha iyisi var diyen varsa yazsın, ona ulaşalım Discord'dan. Bana Instagram'dan yazsın, şu Instagram hesabından. Envanterinde S S'ini atsın. Daha iyi hesap varsa bundan T R'de çekelim kardeşim. Özel kurt yeteneğinin bilmem farklı envai çeşidi var. Duvar koşusu ikinci seviye süresiz kullanım. Aga sen bu hesabı ne yaptın? Bana bir söyler misin? Oho. Bilmiyorum O G karakteri de var mı? Sanki var demişti. Bakıyorum bir çok serisinden. Çok serisinden bakıyorum arkadaşlar. Siz bu videoyu şu an bak hissediyorum, beğeniyorsunuz aşağıdan.
Sakin
Abone olup zil açmayan da ayıp ediyor bak. Arıyor arıyorum. Geçtiysem var ya, görmediysem yapacak bir şey yok. Siz bana bayağı sövmüş olacaksınız büyük ihtimalle.
Var ya senin ta...
Aha. Aha da buldum. Bir günlük O G karakterimiz var. Buldum burada, bir de mavi de var. Kızıl kurt pençesi de var. yedi günlük. Bu en iyisi sanırım. İnanılmaz bir envanter olacak. Ben bunu açıyorum. Huzurunuzda açıyorum. Yapacak bir şey yok. Hop. Kullandım. Bu kızıl kurt da galiba en iyilerinden biri. Sonunda bulduk abi. O G dövmesi altın, bak bunlar da var. Oha. Oha set de var. O G pençesi de mi var?
Anasının a...
Size bir şey söyleyeyim mi? Canlar çok sıkılacak ya. Lan açmaya kıyamadım ben bunu ya. Açsam mı? Abi zaten tek atacağım herkese, bir şey söyleyeyim mi? Gerek yok. Adamın hesabı zaten. Onlar kalsın. Karakterin birini açtım. Şu kızıl... Zaten tek atacağım herkese, anladın mı? Öyle bir olay var. Kulaklığın şarjı bitti. Dur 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 dur. Kulaklığın şarjı bitti. Şimdi kanka bizim envanter ne oldu? O G karakterini taktık. Oğlum neler var neler neler. Kutulara da bir bakayım. Burada kesin O G kutusu da vardır. Vallahi helal et bize demiş aç oyna istediğinde, sağ olsun. Vallahi eski yankilerimizi böyle görmek beni çok mutlu ediyor. Sinsizer, ona da ulaşabilirsiniz. İz-, videoları varmış YouTube'da. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Sağ olsun bizi bugün böyle bir güzel şekilli şukullu şey yaptırdı ya. Şimdi dövmeleri taktık. Karakterimiz nerede? Oho. Baksana abi. Şuna bir bak. Şuna bir bak.
Bak bak.
Ben bir mekana giriş yapıyorum o zaman arkadaşlar. Buraya da bir tane set takayım. Oğlum hesap gerçekten kaç milyon T L vardır yani. Abartmayayım o kadar da vardır yani bir T L'si milyon milyar.
Bu parayı sen ne yaptın?
Arkadaşlar dediğim gibi like'larınızı bekliyorum. on beş bin like yapıştırın. Bu videoyu izleyin. Bak sinir stresten şurada bir şey çıktı abi. Geçmiyor iki üç gündür, sinir oldum ya. Katre matem var. Katre matem takalım. Aa tabii takarız. Tercan abi sen de unuttun bizi ha. Vallahi Tercan abi. Bir oda arayalım. Şimdi bir oyuna geçelim. Uy, şimdi şuna bak, iki yüz elli canım var bir de lan. Normalde üç yüz mü oluyordu? Arkadaşlar pençeyi de takmadım. Harbiden abartmadım. Yani çok çok ısrar ederseniz pençeli bir videosunu da çekerim. Oğlum şuna herkese tek atıyor ki. Şunu kükreyeyim de geçen tam kükremiyorum diye beni bayağı bir tehdit ettiler arkadaşlar. Evime kadar geldiler. Abi neden kurdu tam kükretmiyorsun dediler. Tamam oğlum kükretiriz dedim ben de. Bak şimdi O G geldi şerefsiz diye bir ton söyleyecekler bence bana. Ne diyorsunuz, öyle bir şey olur mu? Oğlum biz, bunda da mı O G var lan? Aa bunda da pro var. Ya oğlum sen ciddi ciddi bana... Yani gerçekten bu kurdu vurabileceğini düşünüyor musun ya? Aklın mantığın birazcık seyiriyor mu onu? Bu sanki çok uzaktan vurmuyor. Oğlum altın set daha mı iyi acaba? Oy oğlum kurtla bile kafa atıyorum ya. Bak zayıf kurt fark etmiyor.
Sus.
Arkadaşlar dediğim gibi bu videoyu izliyorsun şu anda, aşağıdan beğenmiyorsun. on bin like da yenisi geliyor. Artı on on beş bin like attığınızda ben yeni bir Wolfteam videosu çekiyorum. Artık motivasyonu ve süreci böyle ilerletiyoruz. Ben de sizin isteğinize göre hareket ediyorum abi. Yeter artık. Hep ben sizin isteğinizi yapıyorum. Bir kere de benim isteğimi yapın lan. Aşağı yorum yapıp beğenmek çok mu zor? Şu kafamın çenemin altındaki Instagram hesabını takip etmek çok mu zor? Ayıp be kardeşim. Ayıp ya.
Oo. Bir şey söyleyeyim mi? Sasuke'yi alıp oğlum Barış'a mı oynatsam lan? Barış'ı alsam karşıma O G dövmesiyle çıldırsam veya Sasuke'yi falan. Hani bilmiyor ya bu itemlerin ne kadar güçlü olduğunu. Yıllar yıllar önce Barış'ın bir Wolfteam videosu var. Onu yayında beraber izleyip bayağı bir şey <laughs> yapmıştık aslında. Benim videoları da izlemiştik gerçi. Kanka. Kanka. Gel buraya. Oğlum tek atıyorum. Herkesi beş yüzlü combo. Dünyanın en iyi sekiz yüz altmış altı bin milyar parası.
Allah kurtarsın kardeşim.
Abi film gibi yap yazan olmuş geçen. Abi otuz dakika Wolfteam videosu istiyoruz demiş. Tamam yapacağız. otuz dakika istiyorsan da yapacağız kanka. Dur bakayım. Bu uzağa vurmuyor galiba. Pençeyi takmadım. Gölge oda iki yüz dört BloodRappeR video son dört kişilik. Oğlum ben öyle bir, bir odada değilim lan. Baba dört. Ben öyle bir odada değilim. Kim uyduruyor bunu? Ben oda kaçtayım? Oda on beşteyim ben. Orayla hiçbir alakam. Oğlum adam bizim üzerimizden oda kuruyor lan. Vay yalancı sahtekarlar. Vay sizi. Vay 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 vay. Ba- Oğlum dur lan, bulacağım lan onu. Dur bir dakika. Gölge oda iki yüz dört mü dedi? Bekle lan. Gidiyorum oraya, dur. Gölge oda iki yüz dört. Gerçek BloodRappeR geliyor kardeşim. Bak şimdi nasıl trolleyeceğim seni eğer odayı bulursam. Geldim. Dur. Baba otuz dört. S A. Bekle. İnanmayacak. yüzde yüz inanmayacak. Blood. Ben gerçek Blood'um. Hani senin attığın adam nerede? Hadi bakayım. Hadi gel bakalım, inandır inanırız. <laughs> Bunu sana nasıl kanıtlayayım? Oğlum dur ya dur, eğlence çıktı. Video zaten video çekiyoruz da dur. Ya Serdar İzim diyor. Kardeşim o Serdar farklı bir mevzu. S bir ker otuz dört. Insta ver, mesaj atayım. Aklıma gelen tek şey bu şu an. Tepkisini çok merak ediyorum. Ver, inanmıyor bak, inanmıyor. Abi şunu inandırmak istiyorum lütfen. Mete, aha Mete. Mete bulacağım seni dur. Onu oğlum bütün tuşları klavyenin üstüne mi oturdun Mete? Hesabı bulduk arkadaşlar. Mesaj gönder. Mete naber? Attım. Bak lan D M'ne. Mete. Ne yapıyorsun lan? Hani inanmıyordun? Ya şimdi gerçekten ben bunu mu bekleyeceğim? Koca videoyu Mete'ye mi armağan ettik? Ne yapacağız ya? Mete görmedi arkadaşlar. Mete bizi kandırdı bu arada. Haberiniz olsun. Karşı takıma bak. O G'siz yazmış bir de de. Fenacı Kerim. Mükemmel nickname'ler hala devam ediyor. Bak. Y P tam doluyken kullanamazsın diyor. Bak şimdi onun canı bir sıkıldı. Ben şimdi ona tek atacağım. Adam O G. Tabii ki O G lan. Ya işte hadi bakayım. Canlar sıkılmaya başladı. Oğlum bu kadar set var, bu kadar karakter var. Bunun tabii ki hıncını çıkaracağız. A- abi atın şunu ya. O G yasak diyor birader. Kank video çekiyorum, idare edin. Güçlü kullanıcıda Blood yazdım. Belki iplerler de bunda enerji olmaması çok garip bu arada. İdare falan yok kral. Fena Cikerim öldü bu arada. Herkesin canı bir sıkkın.
Bu da gitti. Bu da gitti. Ee. Aa, beni atıyorlar. Lan yapma, videodayım. Arkadaşlar çok normal ya. Bu envanterle gerçekten çok normal olduğunu düşünüyorum bu olayı. Artık şifreli kuruyorlar. Herkes de O G dövmesi vesaire cartçut olduğu için insan artık gerçekten sıkılmış durumda bunda arkadaşlar. Bu durum harbi herkesin canını sıkıyor galiba. O G'siz yazılmış. Bir baskın daha yapalım. Yani madem oynuyoruz artık, bunun videosunu çektik, bokunu çıkardık, biraz daha küfür yiyelim. Lan bir saniye daha önce girsem her şey çok daha güzel olacakmış. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tarla zaten karıştı fazlasıyla. Neyse şuradan bir tarlayı değiştirdik. Kanka. Şunu çok yapıyordum ya. Vallahi bir şey söyleyeyim, çok sinirlenmiştir ya şu an. Bu, bura çok easy oluyor arkadaşlar. Ben burayı da terk ettim. Burayı da terk ettim. Çok hızlı oluyor her şey. Ya o demesini biliyorsunuz. Maksat burada envantere gösterip size bir içerik sunmakta ama siz diyorsanız ki kral Zahit oyna. Ben Zahit'le oynarım yani. Sıkıntı yok. Sıralama rank ne oluyor arkadaşlar? Bir yorumlarda yazar mısınız ya? Bu rank ne? Bu rütbe? Kaç milyar milyon G P'lik bir rütbe? Arkadaşlar gölgede e, bir şeyler olmuyor. Ben bir amirale bakayım. Seri G P Rolex yazmış kardeşim. Çakma Rolex mi? Girip hep beraber. Karşıda BloodRappeR var. Kendime denk geldim bu arada arkadaşlar. BloodRapper yirmi bir. Aa, insanmış lan. Tamam hadi girmişken insan oynayalım. Madem girdik birazcık oynayalım. İçinden geçmişler hepsinin de. Milifler için mi oğlum bu oyun nasıl oyun? Dur dur. Oyun karakterlerinden falan mı bahsediyor acaba? Ne yapıyor bu manyaklar? Oho, koy bunu ya, yarım saat video olsun anasını satayım. <clears throat> Çok istiyorlardı zaten, haftada bir atıyorsak uzun atalım ya. Gameplay abi. Full sarmaca. Kendi hesabıma denk geldim oyunda. Ya bir de oraya çıkıyorlar ya bak. Bak sesim çıkmıyor asla asla. Beni değerlendirmeyin, gözünüzü seveyim ya. Adamın ismi Rajon. Hmm. Uy, güzel headshot yedik ama ha. Report in, report in. O G alıp da benim odama gelen arkadaş. Aa bak şimdi öyle biz o odaya gitmedik değil mi? Orada bir tık mevzu karışmış. O biz değildik değil mi ya? Cetiman T R. H L L. Yaşasın yeni kral. Büyük kurt. Kral öldü. Süper kurt. Tamam sakinim. Bir de şuraya çok pusardım ben. Reis bir, beni bir, beni bir salar mısın? Dur buraya geldi, bura bura. Hop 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 hop. Baktın mı? Bak şimdi. Burayı çıldırtma item'ı.
Uzman kurt. Buraya geldi. üç, iki, bir. Abi Volek'i tutturduk. Tamam bak. Volek çalışıyor. Tamam okey. Oğlum dur <laughs> harbi gerçek sanacaklar şimdi. Ama şey diğer olayı ayarlayamadım. Timing'i ayarlayamadım. Ah be tüh, hile dönmedi oraya. Oğlum bu adam çok güzel headshot atıyor ha. Jeti Mam T R beni bul yiğidim. Bunlar nasıl headshotlar? Bak panelden hala vurabiliyorum. Süper. Hayat bir zulümse koyayım gülümse. Mükemmel haykırmalar devam ediyor arkadaşlar. Dur şuna bir trick shot atalım. Ne haber? Aha Blood Rapper'ı vurdum. Vallahi Blood Rapper'ı vurdum. Oğlum hesabım çalınmış lan. Dur reis biz sıkıştık ama bak. Seninle bir kaderimiz var. Bana kaderimin oyunu mu bu? Savaş kurdu. üç. Bak üç dediğim anda geliyor bak. Oğlum bu Magnum sanki sıktıkça daha düz gidiyor lan. Ben bu arada sürekli Blood Rapper'ı vuruyorum arkadaşlar. Kendimi vuruyorum. Oyun kazanıyor. Video itirafat. Hilal ekibi fiş çekip video. Oha fiş çekme hala var mı lan? Düzenek kurmuşlardı bizim zamanımızda. Oğlum o demesi zaten herkese tek atıyorum. Şu an bunu izliyoruz işte ya. Dur. Aa orada bak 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 tipe bak. E bak artık. Aa bunun mermisi bitmiş. Reis bir bakar mısın? Baktılar üç kişi. Ben şimdi üçgen biçiminde üçünüzü birden vurmaz mıyım? Bana Rolex. Adamın ismi Rolex. Jet'i mamı geçmem lazım. Aha Blood Paller. Blood'ı vurdum arkadaşlar. Çakma Blood'ı buldum. Peki karambit işe yarar mı? Yarar tabi ulan, karambitle bile kesiyorum. Üf. Bak bu çocuk iyi vuruyor. Dur bunda çok zabazingolu sohbete. Kral sen iyi vuruyorsun. Bak ben sana kötü oynuyorsun demedim ama ben bu oyunu üç dört yıldır oynamıyorum yani. Birazcık ona mal et. Bu yankiler, bu adamın dipleri video istiyor. on beş bin like'a yenisi geliyor diyorum. Beğenmiyorsun lan videoyu. Beğen ulan aşağıdan. Oğlum ekran turkuaz mı oldu, mor mu oldu, bir şey oldu, dur. Ben fantezi dinliyorum biraz ya. O yüzden böyle şey oluyor. Bak bu full tarıyor abi. Ben sniper oynamak istiyorum ama o sadece taramasyon yapıyor. Arkadaşlar ille de diyorsunuz ki Blood abi sniper'ı al eline. Geçenki gibi elli beş, yetmiş, seksen, doksan kişi vur. Vururum. Sorun değil. Ben şu an rastgele oynuyorum abi. Al illa şunu mu yapalım? Heh.
Bu vurmuyor ama. Bu silah vurmuyor arkadaşlar. O ne lan? Şarjör bir anda aşağıdan değişiyor. Değişik bir şey oldu. Şimdi ben bu silah kullanmazken mermisi mi değişiyor? Oo, oğlum çok iyi olay lan. Bu arada harbi diyorum çok iyi olay. Teşkilatmış ya. Harbi diyorum bak. Tam kafadan. Büyük kurt. Oğlum adam yerden E C almaya çalışıyor lan. Lan Blood oğlum sen bu kadar fakirleştin mi lan? Biz, ben bunu en son oyun, oyun ilk açıldığında Pedro varken de alıyordum onu. Pedro'yu yerden almaya çalıştığım zamanı biliyorum Elver ile. Az kardeşim. Onu oğlum kafa yedi bir anda bir şeyler yazmaya başladı. Sana kaderimin. Bak bu hayatsız sürekli oynuyor olabilir ha. Ben şuradan... Oğlum şu olayı çok sevdim ben ya. Dolayısıyla vahşi de varmış ha. Tek atmaz kanka. Oo! Uf! O One Tap'i duydunuz mu? Nasıl ölmedi o? Oğlum adam... Sen hayırdır lan, sen kimi bıçaklıyorsun lan? Oğlum beni çıldırtmayın lan. Otomatik mermisi değiştiren hileli silahım var benim. Ya sen nereden geldin ya? kırk kilim var benim. Dur o, o tarlayı değiştireceğiz şimdi. Sen bir yat aşağı. Abi benim silah bozuk galiba ya. Arkadaşlar gerçekten benim silah bozuk. Tık diye headshot attım ya. Çok iyi değil miydi o ya? Bak şimdi ben bununla oynarken bunun mermisi değişiyor. Oğlum çok iyi lan. Vallahi bak. Son iki puan. Tamam bu son iki puanı Zaytse'yle vuracağım. üç, iki, bir. Çıkmadı. Çıkmadın. Bir kez olsun pencereye. Abla o ne öyle ya? Öyle gezilir mi? kırk sekiz kill. Süper manyak psikopat psikopatelik bir Wolfteam videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Bakayım Mete cevap vermiş mi bize? Mete yok arkadaşlar. Mete bize cevap vermedi. Yani haftalar sonra görürse bilmiyorum. Editte yetişirse devamını da koyarım. Atsana kanka şu O G'yi demiş. Olmuyor demiş. Kim O G? Kim O G? Ayıp. Vay anasını satayım. Bizi yine attılar ya. Bizi yine attılar ya. Arkadaşlar kalbim kırılıyor valla. Dediğim gibi envanter fena çakılı. Envanter çok sağlam. Bayağı iyi. Dediğim gibi eğer farklı versiyonlarda içerik fikirleriniz varsa Wolf Time'da çekebiliriz. Dediğim gibi haftada bir, sekiz dokuz günde bir bir tane atacağım demiştim. Limit belirliyorum abi. Bu videoda on beş bin like geldiğinde yeni bir Wolfteam videosu sizlerle olacak.
Karşıda da mı var lan? Oho, karşıda da var galiba. Dur bakayım. Karşı kalabalıkmış, tamam. Birazcık kurtlayalım arkadaşlar. Devam edelim. Devam abi. Yarım saat video atacağım lan. Yarım saat kırk dakika. Wolfteam videosu. Gel buraya. Herkese tek. Herkese tek. Herkese tek mermi sana papatya. Pablo. Pablo. Dur bakayım. Şimdi bıkarlar zaten birazdan. Oğlum çocuk benten lan. Vallahi tek yiyor bak her şeyde. Bak şunu çok yapıyordum bir de ya. Kanka. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ateş pençesi falan var. Manyağa bak. Büyük kurt. Buradan sanki bir kaçak var. Kaçtı mı o? Bizim Pablo fenaymış ama bak karşıya da O G girdi. Ama benim O G'm daha büyük kardeşim.
Ne oluyor anasını satayım, yeniden mi doğdu olduğu yerde, hileye bak.
Bu ne yapıyor? Aa, burada da O G var. Oğlum adam hayale... Oğlum bu Behzat Ç'deki hayal... Adam vuramıyorum. Oğlum hepsinde O G var. Benim F tuşundaki şey niye yok ya? Bak şimdi tek atacaklar bana bak. Bak bu O G'yi kullanmayı bilmiyor. Bir tane hayalet var. O çok tehlikeli. Ee, onun olayını anlayamadım tamam. Kardeşim bak bu kurdu. O G dövmeniz varsa nasıl kullanacağınızı bilmiyorsunuz yani. Büyük kurt. O hayalet beni mi izliyor acaba tepeden mepeden? Ne yapıyor? Bunlar da kullanmayı bilmiyor lan. Kanka bak bana vursan da işe yaramıyor bak, ben sana söyleyeyim. Ben ölümsüzüm kardeşim. Ben ölümsüzlüğü icat edili. Bak uf. Oğlum neyim ben ya? Uy. Bir dakika. Nasıl ama? Kurt taktiklerim hala işe yarıyor değil mi? Üf. Lan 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 öldük ya. Bizim kurt iyi kükrüyordu da. Şu aradan. Ben bu ipneyi göremiyorum abi. Bu zengin hayalet iki kurt yapmışlar abi. Aa, ikiz dingiller ne oldu? Aha, aynen kanka. Bak ben sana kurtla kafa da atarım ha. Lan neye baktın? Kurabiye var, simit var. Neye baktın? Kurabiye var, simit var. Neye baktın? King V T Leon bak onu ben yavaşlattım, sen yedin ha. Yeter atma bak, bu ok zehirli. Bak o yavşak gene dönüştü, bir şey oldu orada ya. Arkadan direkt yakalıyorlar. He, ben mevzuyu çözdüm. Sinsi atak doğru direkt indiriyordu. Oğlum bu gerçekten bu kadar görünmez olmuyordu o kurt ya. Tilki kurdu muydu? Neydi o? Bir şeyin kurduydu.
Yat lan aşağı. Ama güçlü kurda takmış bu da. Oğlum artık insanlar O G kurdunu fantezi olarak çeşitli kurtlara takıyorlar. Ee, ben onu fark ettim. Peki ben buraya pussam, şuradan koşsa merdivene çıksa, o koşulan yolda ben bir tane headshot atsam. Tamam düz vuruyoruz işte. Bu bir gerçek artık. Oha. E, body vurdum. Bir body daha vurdum. Beni gördü bu arada. Ben şu an fantezi deniyorum arkadaşlar. Kill kasmayı oynamıyorum. Ama bana bunu bak bunu yaptırırsan bana, bana bunu yaptırma bak. Bana bunu yaptırma bak. Yat lan aşağı. Kral öldü, kral benim. Yat lan aşağı sen de. TikTokçular size. Yatın lan. İlla beni kurda dönüştüreceksiniz. Yemini bozdurmayın lan bana. Arkadaşlar trickshot'lı mirikshot'lı videolarda istiyorsanız ilerleyen günlerde gelir. Videonun sonuna geldik. Bayağı uzun oldu. Ee, en güzel yerleri bu hesaptaydık. Harbiden e, dediğim gibi arkadaşlar mük bir hesap. Tarla karışmış fazlasıyla. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni bir Wolfteam videosu için artı on beş bin like bekliyorum sizlerden. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. İçerik fikirlerinizi de buradan yazabilirsiniz. Haftada bir Wolfteam videoları gelmeye devam ediyor. P U B G videolarını atabilirsiniz. Herkes odayı terk etti. Bu kadar olur lan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.